Bebek konfeksiyonu sektörünün kalbi Bursa'da Vişne Ticaret Bölgesi'nde atıyor. Buradan dünyanın altmış ülkesine ihracat gerçekleştiriliyor. Türkiye'de üretilen toplam bebe çocuk konfeksiyon ürünlerinin yüzde sekseni Vişne Caddesi'nde üretiliyor. Böylesi önemli bir sektörü temsil eden iş insanları tarafından kurulan BEKSİAD'ın iki bin on dokuzda yapılan dokuzuncu olağan genel kurulunda Ömer Yıldız ikinci kez başkan seçilerek güven tazeledi. Dernek yönetimi sektörün iş gücü niteliğinin yükseltilmesi, uluslararası rekabet gücünün arttırılması, tasarım ve markalaşma, eğitim faaliyetleri, sosyal sorumluluk projeleri ve kent yöneticileriyle sinerji oluşturarak fayda üretmek üzerine yapılan çalışmalarla iki yılı geride bıraktı. dört bine yaklaşan firma ve seksen bin çalışan için çalışmalarını sürdüren dernek yönetimi, Covid pandemisinin getirdiği zor dönemi yılmadan çalışarak aştı. Pandemi dönemini sağlıklı ve üretken geçirebilmek için yoğun çaba harcadık. Krizleri fırsata çevirme kabiliyetimizi bir kez daha gösterdik. Yüz yüze yaptığımız toplantılarımızın yerini Zoom toplantılar aldı. Yönetim kurulu toplantılarımızı video konferans yöntemiyle gerçekleştirdik. Online'da olsa kent yöneticilerimizle buluşmalarımızı sürdürdük. Eğitimlerimiz online olarak yürütüldü. Üye işyerlerimizde Sağlık Bakanlığımızın talimatlarına uygun hijyen, mesafe ve temizlik kuralları doğrultusunda üretim gerçekleştirildi. Hazine, Maliye Bakanlığı, TOBB ve B T S O'ya çağrıda bulunarak ilk üç ay ödemesiz on iki ay vadeli faizsiz finansman desteği talep ettik. İşyeri sahiplerinden kira desteği talebinde bulunduk. Pandemi döneminde işçi çıkartılmaması için üyelerimize çağrı yaptık. Sokağa çıkma yasağı nedeniyle boş kalan Vişne Caddesi ve Karlıdağ Caddesi, BEKSİAD'ın talebi üzerine Yıldırım Belediyesi ekiplerince dezenfektanlı suyla baştan sona yıkandı. Pandemiye karşı tek çözüm aşıyı yaygınlaştırmak sloganıyla Yıldırım İlçe Sağlık Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen aşı kampanyamızla aşının bölgede uygulanmasını sağladık, yüzlerce kişinin aşılanmasını kolaylaştırdık. TÜYAP Bursa Fuarcılık Anonim Şirketi ve Bursa Ticaret ve Sanayi Odası tarafından derneğimiz işbirliğinde alım heyetleri ve fuar komisyonumuzun yoğun çalışmalarıyla düzenlenen Jumio Show Fuarı iki bin on dokuz Temmuz iki bin yirmi Ocak aylarında altmış ülkeden binden fazla iş insanını ağırladı. Dünyaya açılan kapımız olan fuar, Genç Tasarımcılar Yarışması renkli defilelerle hedefine ulaşırken pandemi nedeniyle iki bin yirmi Temmuz ve iki bin yirmi bir tarihlerinde organize edilemedi.
iki bin yirmi iki Ocak ayında yapılacak fuarımıza ise büyük bir motivasyonla hazırlanıyoruz. Üyelerimizin hangi standlarda yer alacağına dair kurallarımız da tamamlandı. URGE projeleri ise online eğitimlerle sürdürüldü. Pandeminin engellediği alım heyeti ve B iki B görüşmeler için bu yıl hazırlıklarımızı tamamladık. Geçmiş dönemlerde yapılan birinci, ikinci, üçüncü URGE'lerin ardından dördüncü URGE'yi de ekleyerek devamlılık konusunda tüm sektörlere örnek olduk. BEKSİAD Akademi, markalaşma sürecini destekleyen çalışmalarıyla sektörün kendini geliştirmesi yönündeki eğitimlerini sürdürüyor. Yine pandemi koşullarına uygun olarak sürdürülen eğitimlerin bir kısmı dijital ortamda gerçekleşti. Kent yöneticilerimizle ilişkilerimiz geçtiğimiz dönem olduğu gibi yapıcı sonuçlar doğurmaya devam etti. Bursa Valimiz Yakup Canbolat derneğimizi ziyaret etti ve Vişne Ticaret Bölgesi'nde üyelerimize ait işyerlerinde incelemelerde bulundu. Milletvekillerimiz Hakan Çavuşoğlu, Ahmet Kılıç, İsmail Tatlıoğlu'nu ağırladık ve sektörün beklentilerini aktarma fırsatı yakaladık. Büyükşehir Belediye Başkanımız Alinur Aktaş, Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz'ın derneğimizi ziyaretlerinde Vişne Ticaret Bölgesi'nin küçük dokunuşlarla daha estetik hale getirilmesinin sözünü aldık. Bölgemizdeki imar problemleriyle ilgili gerekli düzenlemeler için belediyelerimizle görüşerek kat yüksekliklerini arttırdık. Kenti yönetenler yanı sıra yurtdışı heyetlerini, SİAD'ların, sivil toplum örgütlerinin, eğitim kurumlarının başkan ve yöneticilerini de derneğimizde ağırladık ve sinerji projeleriyle ilgili görüş alışverişinde bulunduk. Dernek yönetimi olarak bizler de iade ziyaretler yaparak çalışmalarımız hakkında kent yöneticilerini ve diğer kurum ve kuruluşları bilgilendirme fırsatı bulduk. Üye ziyaretleri gerçekleştirdik. Üyelerimizin yeni mağaza açılışlarının coşkusuna ortak olduk. Derneğimiz çatısı altında faaliyette bulunacak olan Genç Beksiyat'ın kuruluş işlemleri tamamlandı ve yönetim kurulu belirlendi. Genç Beksiyat'ın kurucu başkanı Muhammed Ali Varol oldu. Genç Beksiyat'ın kurucu başkanı Muhammed Ali Varol çalışmalarını sürdürüyor. İ H H'nın düzenlediği pek çok yardım kampanyasına katıldık. Derneğimiz İ H H Bursa Şubesi İşbirliği ile İbrit'e yönelik düzenlenen Mazluma Çatı Olalım Yardım Kampanyası'na yüz on üç biriket evin yapımıyla destek oldu.
İyi bir iş yapalım kampanyamız kapsamında mülteci kamplarında kalan çocuklara dağıtılmak üzere elli bin kıyafeti İ H H aracılığıyla ulaştırdık. Kızılay'ın da pek çok kampanyasına destek olduk. Ramazan erzaklarımızı Kızılay Osman Gazi Şubesi ve Buryat'a yaptık. Kızılay Yıldırım Şubesi'nin yanı sıra Doğa Çınarı, Kazım Karabekir ve Yunus Emre Mahallesi muhtarlarına da yardım malzemelerimiz teslim edildi. Onkoday aracılığıyla kanserle mücadele veren çocuklarımıza bayramlık kıyafetler gönderdik. Kızılay Yıldırım Şubesi ve Osman Gazi Şubesi işbirliğinde kan ve kök hücre bağış kampanyası düzenledik. Kampanya kapsamında yüz on beş ünite kan ve otuz altı ünite kök hücre toplandı. Yardım geleneğimizi gençlerimize de aşılıyoruz. Necati Bey Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerine destek vererek onların da ihtiyaç sahibi çocuklar için bayramlık kıyafet ve oyuncak yaparak dağıtmalarını sağladık. BEKSİAD'la Necati Bey Kız Meslek Lisesi arasında iki bin on sekizde imzalanan işbirliği protokolü yenilendi. Bu kapsamda açılan Çocuk Moda Tasarım Sınıfı çalışmalarını sürdürüyor. Ayrıca derneğimiz, Yiğitler Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi yöneticileriyle karşılıklı ziyaretler gerçekleştirerek tecrübe paylaşımı ve staj imkanları konularını görüştü. BEKSİAD'ın eğitim alanındaki bir diğer işbirliği protokolü ise Bursa Uludağ Üniversitesi ile Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'na Çocuk Bebek Konfeksiyonu Tasarım Bölümü kazandıran BEKSİAD, ilk mezunların verilmesinin ve öğrencilerin sektörde çalışmaya başlamalarının gururunu yaşarken, öğretim görevlileriyle görüş alışverişinde bulunmayı sürdürüyor. Hem meslek lisemizde hem üniversitede yoğun talep üzerine sınıf sayılarımızı arttırdık. Orhaneli Meslek Yüksekokulu'nda açılan Giyim Üretim Teknolojisi programını yürütecek olan Bursa Uludağ Üniversitesi Tekstil Mühendisliği Bölümü öğretim görevlileriyle bebek konfeksiyonu alanındaki ders programları hakkında istişarelerimiz sürüyor. Yıldırım Belediyesi, İşkur ve BEBKA işbirliğiyle gerçekleştirilen Nitelikli İş Gücü Yetiştirme ve İstihdam Projesi'ne BEKSİAD olarak biz de ortak olduk. BEBKA'nın Mesleki Eğitimin Geliştirilmesi Mali Destek Programı kapsamında Hüseyin Özdilek Mesleki ve Anadolu Teknik Lisesi'nde dijital baskı atölyesi yapıldı. Bursa Ticaret İl Müdürlüğü koordinasyonunda başlatılan Çocuk Giysilerinde Güvenli Üretim isimli Erasmus K iki Avrupa Birliği projesi kapsamında Bursa'ya gelen İtalyan ve İspanyol yetkilileri ağırladık. Basın yayın kuruluşları aracılığıyla çalışmalarımızı kamuoyuyla paylaştık. Görüş ve önerilerimizi dile getirdik.
altı aylık periyotlarla yayınlanan sektör dergimizle üyelerimizin sesini duyurduk. İnternet sitemizi sektörün güncel ihtiyaçlarına hızlı çözümler sunabilmesi için güncellemeyi sürdürüyoruz. Web sayfamız aracılığıyla dijital istihdam ofisi uygulamamızla aday çalışanlarla işverenleri buluşturuyoruz. Üyelerimize avantaj sağlamak üzere sağlık kurumları, okullar, oteller, akaryakıt istasyonlarıyla anlaşmalar yaparak üyelerimize indirim imkanı sağladık. Yarınlarımızı bugünlerin kararlı çalışmalarının üzerinde yükselteceğimizi biliyoruz. Eğitimlerimizle tasarım, teknoloji, üretim ve markalaşma süreçlerini, sinerjimizle beraberlik ve rekabet duygumuzu, global ağlarımızla uluslararası ticaretimizi, ortak değerlerimizle ülke ekonomimizi güçlendiriyoruz. BEKSİAD, bebe ve çocuk konfeksiyonunun rotasını çizmeye devam edecek.